Merhabalar. Bugün Göreme e, Açık Hava Müzesi'ndeyiz. Şimdi burada birkaç yerleri gezeceğiz. Hadi bakalım beraber. Görelim burası neresi? Burası Rahipler Manastırı olarak bilinen kısım. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu Göreme'de peri bacalarındaki e, ev e, kilise yerleşimleri ta milattan sonra ikinci, üçüncü yüzyıllarda Hristiyanlığın yayılmaya başladığı dönemde olmuş ve o zamanlar burası Hristiyanlığın merkezi olmuş. Roma'nın e, zulmünden kaçan Hristiyanlar buralara sığınmışlar ve burada ibadetlerini yapmaya devam etmişler. Mesela bu rahipler manastırında rahibeler son derece e, sade bir hayat yaşarlarmış. İnzivaya çekilip. Çok enteresan, bu peri bacaları e, Erciyes Dağı'ndan patlayan e, tüflerden oluşuyor. Onların oluşturduğu kayalıklar sel sularıyla, Kızılırmak'ın şiddetli sularıyla böyle yumuşak şekiller almışlar ve insanlar için e, kolay şekillendirilebilir bir hal aldıkları için de insanların sığınakları haline gelmişler. Hava Müzesi'nde arkadaşlar bir, birkaç tane kilise, şapel ve manastır var. Bunlardan bir tanesi de Aziz Basil Şapeli. Şapel kilisenin bir e, alt boyunda bir ibadetname oluyor. İşte şu an biraz önce buradaki Azize Barbara Şapeli'nden çıktık. Çok küçük bir inanç yeri ama özelliği içinde kırmızı kök boyalarıyla çizimlerin bulunması. İsa'nın silinmiş e, birkaç ikonu var. Konuşayım. Burası da ikon kilise arkadaşlar. Ee, çok etkilendim doğrusu. Burada ikonlar bayağı bir korunmuş çünkü. Kırmızı kahverengi kök boyalarıyla yapılmış İsa'nın. Burası da Yılanlı Kilise olarak bilinen kilise. on birinci yüzyılda e, inşa edilmiş. İçerisindeki resimlerde yılan avlama sahneleri olduğu için bu isim verilmiş. Şimdi şöyle bir mağaraya girdik. Burası oldukça geniş. Salon gibi bir yer var. Şuradan ufak bir odacı açılıyor. Zannedersem işte ilk e, Hristiyanların sığındıkları ev tipi bir yerleşim. Zaten tavanlarda hep iz görüyoruz. Bulunduğumuz yerde tam bir yemekhane resmen. Çünkü ortada taştan bir masa ve yine taştan bir oturma sırası yapılmış. Hatta burada duvarlarda ışıklandırmalar için mum koyulabilecek küçük cepler var. Geldiğimiz yüksekte bulunan yerde karanlık kilise olarak biliniyor. Fakat içeri girmedik. Zaten resim çekimi de yapılmıyor. Ama e, biraz sonra resmini göstereceğim. Çok güzel mavi ikonlar var içinde. Azizlerin, İsa'nın resimleri yani.